Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi gününün öne çıkan tahminleriyle sizlerleyiz. Mainz, Bayern Münih, Ümraniye, Beşiktaş, Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Merhaba Gambler, nasılsın?
Merhabalar, teşekkürler. İyiyim Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, hafta sonuna güzel analizler çıktığını düşünüyorum. Yine kazançlı bir video bizi bekliyor arkadaşlar. Hepimizin bol şansı olsun şimdi.
Evet, bir bayram gününde yine gününüzü bayram etmek için varız arkadaşlar. Umarım bayram harçlıklarını çıkarmak için güzel maçlar olur, analizler olur. Siz de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirirsiniz. İlk karşılaşmamız için Mainz Bayern Münih. Bayern Münih için şampiyonluk şarkıları söylemek için bu maçlar çok önemli. Kazanmak için çıkacaklardır. Mainz deplasmanına. Ne düşünüyorsun maçın Gambler?
Yani açıkçası Bayern Münih'e şöyle bir fazla bir oran açmışlar. Gözüme biraz yüksek oranlar geldi. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Yani Mainz yaklaşık 9 maçtır yenilmiyor. Yani böyle bir seri yakalamış durumdalar. O açıdan ben Bayern Münih'e bayağı yüksek oranlar açtıklarını düşünüyorum. Yani bize göre yüksek. Şu an için yasal oranı 1.37 ama normalde bize Bayern Münih'e verilen oranlara göre yüksek. Ama yine de ben bu maçın her iki takımın adına keyifli ve zevkli geçeceğini düşünüyorum. Bayern Münih zaten şu an lider konumda. Arkasından Dortmund takip ediyor. Aralarında 2 puan gibi fark var. Açıkçası Bayern Münih'in beraberlik ya da mağlubiyet gibi durumlara açıkçası tahammülü olduğunu düşünmüyorum. Bu maça da istekli çıkacaklardır. Zaten Mainz'da az önce yorumladık arkadaşlar. Yani 9 maçlık bir serisi var. Yenilmeme serisi var. Genel anlamda da maçlarında gol atıp gol yiyen bir takım. Maçlar keyifli geçiyor her iki takımın da. O açıdan ben gol ve gollere gebe olduğunu düşünüyorum bu maçın. Öncelikle tercihim arkadaşlar, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar ilk yarı golünü tercih edebilirler. İlk yarı bir gol çıkacağını düşünüyorum. Maç geneli 1.5 üstü arkadaşlar. Güven bahisimdir. Kombineci arkadaşlara önerim ise ben Bayern Münih'in takım olarak 2 gol atacağını düşünüyorum. Yani deplasman 1.5 üstü seçeneğini kombinlerinde tercih edebilirler. Harici olarak arkadaşlar Mainz'in bir serisi var açıkçası. Bu maçta ben gol bulacağını düşünüyorum. Yani canlıdan takip edip KG var seçeneğini de değerlendirebilirsiniz. Yorumlara istinaden de 2.5 üst seçeneği de çıkma imkanı var. Bunu da takip edip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Bayern Münih maçın favorisi. Biz de Bayern Münih'ten bu maçta 2 gol bekliyoruz. Kombineci arkadaşlarımıza Bayern Münih tarafından 1.5 üstü tavsiye ettik. Maç geneli 1.5 güven bahisimiz. Maçın da ilk yarısından 1 gol bekliyoruz. Mainz'ın da karşılık vereceğinden dolayı, yani beklentimizden dolayı KG var seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Ve bir diğer karşılaşmamız Ümraniye Spor Beşiktaş. Ümraniye Spor ateş hattından çıkmak istiyor.
Hafta içinde hocaları da ayrıldı. Bu maçta belki yeni hocası da çıkacaklardır diye bekliyorum ben de. Beşiktaş ise üçüncülüğünü perçinlemek istiyor. Ne düşünüyorsun maç hakkında Gambler?
Yani Beşiktaş gayet güzel bir seri yakaladılar açıkçası. Yalnız son maçta Trabzonspor'la berabere kaldılar. Biraz şanssızlık olduğunu düşünüyorum çünkü kaleciler güzeldi. Ya bayağı da pozisyon yakaladılar açıkçası. O maçın 0-0 biteceğini sanırım kimse düşünmüyordu. Büyük bir sürpriz oldu. Beraberlik bekliyorduk ama gollü bir beraberlik en az olur diye düşünüyorduk. Maç 0-0 bitti. Kaleciler de günündeydi. Güzel maçtı, gayet de zevkliydi. Güzel de pozisyonlar yakaladılar. Açıkçası Beşiktaş'ın ben bu maçı es geçeceğini düşünmüyorum. Keza Ümraniye'nin de öyle. Ümraniye şu an düşme hattında, ateş hattında. Yani gol ve goller bulmak isteyeceklerdir. Bir galibiyet almak isteyeceklerdir. Şu anda evinde oynuyor zaten. Ümraniye'nin maçları da genel anlamda gollü geçiyor. Her iki takımın da maçları gollü geçiyor arkadaşlar. Ben bu maçın da gayet gollü geçeceğini düşünüyorum. Yani gol ve gollere gebedir. O açıdan arkadaşlar canlıdan takip edecek olan arkadaşlar ilk yarı bir golünü değerlendirebilirler. İlk yarı bir gol çıkacağını düşünüyorum. Maç geneli 1.5 üstü arkadaşlar. Güven bahisimdir. Kombineci arkadaşlar önerim ise ben Beşiktaş'ın yani takım deplasmanın takım olarak iki gol atacağını düşünüyorum. Deplasman 1.5 üst seçeneğini kombinlerini tercih edebilirler arkadaşlar. Harici olarak Ümraniye gol atacaktır. İstekli çıkacaklar arkadaşlar. Bir KG var. Gelme imkanı var. Bunu da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Yorumlara istinaden arkadaşlar 2.5 üst seçeneğiyle bile gelebilir. Bunu da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Riskli tercihler olarak arkadaşlar ben açıkçası bu maçtan 4-5 gol bekliyorum. Yani 3.5 üst seçeneğini, 4.5 üst seçeneğini gidişata göre canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz.
Evet, bu karşılaşmada da kombinecilere ilk önerimiz Beşiktaş taraf olarak 1.5 üst tercih olacak. Gollü bir karşılaşma bekliyor Gambler bu maç için arkadaşlar. 3.5 üst, 4.5 üst tercihlerini ön plana çıkardı. Ama bizim maç genelinde canlıdan takip eden arkadaşlarımız için ilk yarısına bir gol deneyebilirsiniz oran verdiği zaman. Maç genelinde de 1.5 üstü tavsiye ediyoruz. Ve son karşılaşmamız Borussia Dortmund Eintracht Frankfurt karşılaşması. Şampiyonluk yolunda gerçekten Dortmund son dakikada yediği golle belki de büyük bir yara aldı. Bu hafta yine kazanmak için çıkacağı bir karşılaşma. Ama zor zor bir takımla karşılaşacak. Ne düşünüyorsun Gambler?
Yani dediğin gibi son hafta gayet, gayet güzel ilerliyordu Dortmund. Güzel bir seride yakalamışlardı açıkçası. Son maç biraz şansa bağlı açıkçası, beraber oldu maç. Ama ben bu maçı açıkçası Dortmund'un bırakacağını düşünmüyorum. Şu anda ikinci sırada Bayern Münih'i takip ediyorlar. Aralarında 2 puan gibi bir fark var. Yani birinci olmak isteyecektir. Dortmund gayet de güzel ilerliyor. Şu an Frankfurt için de açıkçası önemli bir maç. Çünkü UEFA için oynuyor Frankfurt. Yani 5. 6. sıraya çıkmak isteyecektir. Genel anlamda zaten Frankfurt'un maçları genel anlamda gollü geçiyor. Gol atıp gol yiyen bir takım. Yani her iki takım da golcü açıkçası. Ben gol ve gollere doyacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Canlıdan takip edecek olan arkadaşlar ilk yarının golünü tercih edebilirler. İlk yarı bir gol çıkacağını düşünüyorum. Maç geneli 1.5 üstü arkadaşlar. Güven bahisimdir. Kombineci arkadaşlara önerim ise ben her iki takım birbirine gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani KG var seçeneğinin geleceğini düşünüyorum. Bunu kombinlerinde tercih edebilirler. Harici olarak arkadaşlar ben bu maçın açıkçası berabere biteceğini düşünmüyorum. Yani her iki takım da galibiyet için saldıracaktır. Maç 1-1 olsa bile. O açıdan 2.5 üst seçeneği gelebilir. Hatta ve hatta 3.5 üst seçeneği bile gelebilir. Bunu da arkadaşlar canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Kombine tercih olarak sadece KG varı öneriyoruz arkadaşlar. Hepimizin bol şansı olsun.
Evet, gollü bir karşılaşma bizi bekliyor. Ama bizim kombinecilere ilk tercihimiz KG var seçeneği olacak arkadaşlar. Maç geneli 1.5 üst güven bahisimiz. İlk yarısından da bir gol değerlendirebiliriz. Evet, 3 tane değerli karşılaşmayı değerlendirdik. Siz de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçlarla alakalı sizin de yorumlarınız varsa yorum kısmına bekliyoruz. Herkes video bittiğine göre yorumlarını ve beğenilerini eksik etmezse seviniriz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Emeklerine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Evet, yine hafta sonu bülteni, yani çok güzel analizler çıktığını düşünüyorum arkadaşlar. Hepimizin adına umarım kazançlı bir video olur. Bayramı güzel şekilde geçiririz arkadaşlar. Hepimizin bol şansı olsun şimdi.